Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemal'ler tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. Ben işte o ikincisi. Sonsuzlukta ruh gibi görünmez. İnanın Mustafa Kemal'ler tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığın aydınlığında, güzel düşünceler, soyut fikirlerde ben, evrensel yepyeni buluşlarda. Geriliği kovmuşum ben dönmez. İnanın Mustafa Kemal'ler tükenmez. Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemal'ler tükenmez.